Balık var, çeşitlilik falan var. Öyle çok yoğun olmasa da ama Ramazan itibariyle haliyle biraz tezgahlarda falan durgunluk var. Önümüzdeki günlerde hava biraz daha ısınınca haliyle biraz daha düşecek. Şu an bugün ve yarın açılamıyorlar burada. Batı Karadeniz özellikle hava esiyor. Ara ara denk gelince hava açılıyorlar ama son zamanlarda öyle çok rahat bir havaları yok yani. İstavritimiz var 50 lira, mezgit 50 lira, barbun çinekop var 150 liraya, palamutumuz var 60 lira, 70 lira. Fiyat olarak dediğim gibi Ramazan'da olduğumuz için çok rağbet yok. Ya canı isteyen, canı çeken müşteri oluyor. O yüzden fiyatlar falan da gayet makul. Yani bildiğimiz normal yörenin balıkları. Mezgit, istavrit, barbun, çinekop çok iyi durumda. Izgara yapıyoruz zaten. Yağlı durumda. Yani tam zamanında.
22 derece sıcak var.